Merhabalar, ben klinik psikolog Sena Soysal. Bugün travmadan bahsedeceğiz ve yakın zamanda yaşamış olduğumuz bir deprem felaketi olduğu için de deprem sonrası travmayı konuşalım. Travma, ruhsal ya da bedensel bütünlüğümüzü bozan her türlü beklenmedik duruma verilen genel ad aslında. Ve bunu ikiye ayırıyoruz. Bir, doğal yolla olanlar. İki, insan eliyle olanlar. İnsan eliyle olanlar işkence, taciz, tecavüz, trafik kazası gibi durumlarken doğal yolla olanlar sel, fırtına ve yakın zamanda da yaşamış olduğumuz deprem felaketi. Aslında bunu dört başlığa ayırabiliriz. Bunun birincisi doğrudan travmaya uğrama hali. İkincisi travmaya uğrayan birine şahitlik etme hali. Üçüncüsü travmayı yaşamış olan kişinin birebir ağzından bu durumu dinleme. Dördüncüsü de travmaya dolaylı olarak maruz kalma. Yani eskiden bu sadece o durumlarda çalışan gönüllülere aslında atfediliyordu. Ama sosyal medyanın fazlaca kullanılmasıyla birlikte artık buna yeni bir isim verilmeye başlandı. Bu da üstlenilmiş ya da ikincil travmatizasyon denen bir travma hali. Travmaya doğrudan değil ama görüntülerle maruz kalma haline de artık bir travma deniyor aslında. Şimdi bu saydığımız travmatizasyonlarla ilgili birazcık açacak olursak, doğrudan travmatize olma haline mesela depremdeki enkaz altında kalmış ya da evi yıkılmış, evi yıkılırken oradan çıkmaya çalışan insanları örnek verebiliriz. Bir tanıklık etme haline örnekleyeceksek eğer, örneğin bir çocuğun evi yıkılmamıştır, ailesi de sağlıklıdır, sağlamdır ama en yakın arkadaşının komşusunun evinin yıkıldığını görmüştür ve bu onu travmatize etmeye yetip artmıştır. O depremde uyanmamış olsa bile, uyurken ailesi onu taşımış olsa bile diyelim. Bir diğeri doğrudan yaşayan birinin anlatması demiştik. Bunda da örneğin evi yıkılan bir birey bir başka yetişkine oradan çıkarken nasıl acı çektiğini, nasıl zorlandığını anlatabilir. Tüm duygularını ona aktarabilir ve o kişi de anlatanla bir özdeşim kurar. Buradan doğrudan yine travmatize olabilir. Bir diğeri gönüllüler demiştik. Orada çalışan AFAD, AHBAP üyeleri, askerler, polisler. Onlar bu dolaylı travmatizasyon halini yaşıyorlar. Ama bir de sosyal medya aracılığıyla travmatize olanlar demiştik. Onlar da bizleriz. Yani ekranın karşısındayız ama oradaymış gibi bir empatik olma haliyle o yaşananları hissetmeye çalışıyoruz.
Önce akut stres bozukluğunu tanımlayalım. Akut stres bozukluğu travmanın sonrasındaki yaşanan durumların tamamı aslında. İlk bir ayda ama. Bu çok önemli. Çünkü bir ay sonrası ona başka bir isim veriliyor. O dönemde, travma sonrası dönemde bir ayda kişinin yaşadığı belki kaygı, belki öfke, belki umutsuzluk, belki çaresizlik durumlarının tamamı akut stres belirtileri. Eğer bu belirtiler bir aydan daha uzun devam ediyorsa buna travma sonrası stres bozukluğu deniyor. Yani kişi bunu bir ay yaşıyorsa akut stres belirtisi, bir aydan uzun yaşıyorsa travma sonrası stres bozukluğu. Bu akut stres belirtisi anormal bir duruma verilen normal tepkiler. Yani bununla ilgili herhangi bir tuhaflık yok. Bir şey yaşıyorsunuz ve bunu dışa vurmaya ihtiyacınız var. Bu şeyler neler olabilir? Biraz onlara açalım. Hissizlik, donukluk, yoğun kaygı, yoğun öfke, uykusuzluk, iştahsızlık. Bunların her biri bir akut stres belirtisi. Hem yetişkinlerde hem çocuklarda görülebiliyor. Kişi bunları yaşıyorsa bir akut stres halinin devamlılığı söz konusu olabilir. Akut stres belirtileri yaşadığımızı şu duygulardan anlayabiliriz aslında. Bu akut stres döneminde saydığımız tüm yukarıdaki belirtileri hissetmek çok doğal. Aslında biz hiç tepki vermiyorsak burada bir problem var. Yani kişi ağlıyorsa, isyan ediyorsa, öfkeleniyorsa bu tepkiler doğal tepkiler ama kişi yaşadığı travma karşısında sessiz kalıyorsa ve hiçbir şey çok uzun süre söylemiyorsa bu bir problem. Deprem sonrası verilebilecek tepkileri sınıflara ayırabiliriz aslında. Bir, irade dışı tepkiler. Bunlar neler? Kişi yaşadığı olayı tekrar tekrar anlatmak isteyebilir. Kabuslar görüyor olabilir. Olayı tekrar tekrar yaşıyormuş gibi hissedebilir. Flashbackler yaşıyor olabilir. Bunların hepsine irade dışı tepkiler ismi veriliyor. Bir diğeri olumsuz duygu durum. Olumsuz duygu durum ne? Kişi yoğun bir çaresizlik hissindeyse, bir daha hiç mutlu olamayacağım diye düşünüyorsa, aşırı yoğun bir kaygıyla hayatını devam ettirmeye çalışıyorsa ve ettiremiyorsa haliyle bu olumsuz tepkiler aslında. Bir diğeri disosiyasyon. Disosiyasyon ne? Disosiyasyon aslında doğal bir anestezi hali. Kişi baş edemediği yerde o duygudan kopmayı seçiyor. Kişi aslında orada ama kendini orada değilmiş gibi hissediyor ve kendini sanki bir başka göz izliyormuş gibi görüyor ve o andan uzaklaşıyor. Bu bir baş etme mekanizması aslında. Bir diğeri kaçınma. Kişi bu olaydan hiç bahsetmek istemeyebilir. Bunu hiç konuşmayabilir. Onunla konuşmak isteyen birinden hızlıca uzaklaşmaya çalışabilir. Bunlar da aslında travma sonrası verilebilecek tepkiler arasında yer alıyor. Bir diğeri de aşırı uyarılmışlık hali.
Yani kişi çok yoğun öfke patlamaları yaşıyorsa, biri ona herhangi bir şekilde bir şey söylemeye çalıştığında aşırı reaksiyon gösteriyorsa, uyku bozukluğu yaşıyorsa, hiç uyuyamıyorsa, sürekli hareket etmek istiyorsa bu da bir aşırı uyarılmışlık hali ve travma sonrası bir stres belirtisi olarak yine bizde yer alıyor. Üstlenilmiş travma aslında yeni bir kavram. Yani kişi travmayı nasıl yaşıyordu? Buradan başlayalım. Tehdit orada özneye yönelik birincil travmada. Yani yaşayan olarak kişi bunu hissediyor. Ama üstlenilmiş travmada tehdit etkileşimde bulunduğumuz özneye yönelik. Yani biz orada bir olayı görüyoruz ve bu olaydan etkilenerek travmatize oluyoruz. Olayı yaşamıyoruz ama olayı yaşayanın yaşadığı durumdan etkilenerek bunu üstleniyoruz aslında. Bu yüzden üstlenilmiş travma. Sosyal medyanın bu kadar fazla olmadığı zamanlarda o olayı görebilen insanlar, yani birebir yaşamayan ama orada olan işte kurtarma ekibi, hekimler, e, polis, asker gibi kişiler üstlenilmiş travma yaşarken şu anda medyanın bu kadar fazla kullanılmasıyla birlikte sosyal medya aracılığıyla kişilerin paylaştığı videolara bakarak, fotoğraflara bakarak, o sesleri dinleyerek aslında biz bu travmatizasyonu birebir yaşıyormuş gibi hissediyoruz. Ve bunun adı da üstlenilmiş travma, ikincil travmatizasyon da denebilir olarak şu anda literatüre girdi. Kişi sürekli bir kaygı hali yaşıyorsa, sürekli hızlı bir nabız atışı hissediyorsa, uykularında bölünmeler ya da uykuya dalamama hali hissediyorsa, günlük hayatını devam ettirmekte zorlanacağı biçimde bu belirtileri hissediyorsa aslında orada bakmamız gereken bir yer var. Yani gördüğümüz görseller ya da dinlediğimiz hikayeler bizi derinden etkilemiş ve baş edemeyeceğimiz şeyler yaşanmaya başlamış. Bu periyoda yine bir zaman vermek lazım. Nasıl bir zaman vermek lazım? Bir, bir ay kadar kendimizi gözlemlemekte fayda var. Hala bunu yaşayacak mıyız? Çünkü aslında şu anda devam eden süreçte yeniden güncel güncel bilgiler alıyor oluyoruz. Deprem üzerinden konuşuyorum. Ve bu bilgilerle birlikte o travmayı tekrar ediyor oluyoruz aslında. Ve tekrar o bilgileri hissettiğimizde kaygı da yoğunlaşıyor. Her yeni bilgi eşittir kaygı gibi yükleniyor. Bu başta bahsettiğimiz nabız atışı, uykusuzluk, günlük hayatı devam ettirmede zorluk, uyuyamama ya da uyanamama, depresyon hali gibi belirtiler varsa eğer kişi kendiyle ilgili durup ya bir dakika bana ne oluyor? Ben ne yaşıyorum şu anda? Bu hangi duyguya benziyor? Beni neler tetikliyor diye sorar ve burada kendi cevaplarını bulmaya çalışır. Neden bir ay dedik? Niye bir ay zaman verdik? Çünkü travmada ilk bir ay aslında bir müdahalede bulunulamıyor terapötik olarak. Yani bir uzman yardımını bir ay sonrasında almayı uygun görüyor uzmanlar.
Çünkü bir ay boyunca verilen tepkiler geçebilir, kalabilir. Eğer kişi bununla baş edebiliyorsa bu yaşadığı duyguyu sahiplenerek, evet ben buna üzüldüm, kederlendim, bu da benim bir parçam. Çünkü çok üzücü bir şey yaşandı ve ben bununla böyle ilişki kuruyorum. Kaygıyla, uykusuzlukla, öfkeyle diyebilir. Ama baş edemiyorsa işte orada bir ayın sonunda artık bir terapist yardımı ya da bir psikiyatrist yardımı alabilir.